Otur, otur. Senden af dilemeye geldim aslan.
Emir Hazretleri ben...
Yüreğinden kopup gelen sözleri tekrar tekrar düşündüm. Hatırıma çocukken obamdan nasıl koparıldığım geldi. Anamdan, babamdan, kardeşlerimden, sevdiklerimden nasıl ayrı düştüm, nasıl sultanın sarayına hizmet etmek için götürüldüm. Ah! Seni gördüğümde içime bir kor düştü. Belki onun büyüsüne kapıldım. Belki o yüzden böyle bir teklifi yapmaya cüret ettim. Lakin o masum tertemiz sözlerini duyunca çocukken yaşadığım kedere seni de sürükleyebileceğimi idrak ettim. Seni tahayyülü imkansız böyle bir hale düşürdüğüm için beni affet.
Yalvarırım Emir Hazretleri. Böyle konuşmayın. Sizin gibi biri karşısında hangi kızın yüreği çarpmaz ki? Benim gibi zavallı bir kızdan af dilemeniz olacak şey midir?
Sana ne kızarım ne de gönül koyarım. Bizim meşreptekiler aşka aşıktır. Ne mutlu bize ki içimizdeki o zahiri aşkı bize bir ayna gibi aksettiren gül cemalini görmüşlüğümüz oldu. Sırf bu yüzden sana bir ömür minnettarım. Yüreğinin temizliğiyle, samimiyetinle bana yeniden hayat buldurdun. Hem de acım bu kadar tazeyken.
Böyle şeylere bir ömürde bir defa rastlanır. Daha fazlasına da hakkım yok. Bilirim. O tertemiz yüreğinden çıkacak karar her ne olursa olsun kabulümdür, makbulümdür. Bunu böyle bilesin istedim. Müsaadenle.